Yaşı yirminin altında olanlar içine doğdukları için pek bilmiyorlar. Ancak orta yaş ve üzerinde olanlar teknolojik devrimi çok net görmekteler. Değişimi yaşıyorlar çünkü. Gençken internetten söz edilirdi, duyardık, yaygın değildi. Kimse bilmezdi. A B D'de çıkan yayınlara göre bin dokuz yüz altmışlarda Pentagon'un iç haberleşmesinde, Pentagon'un iç haberleşmesinde kullanıldığı iddia edilirdi. Bir süre sonra görülür ve konuşulur oldu. Ardından bilgisayarlar gündeme geldi. Bir forma sokuldu. Büyük yenilikti. Gidişat belliydi. Cep telefonları hayatımıza giriyor, akıllı telefonlar sıra bekliyorlardı. Steve Jobs sayesinde telefon denilen araç, bilgisayarı, telgrafı, televizyonu, radyoyu, kütüphaneyi, gazeteyi, dergiyi taşımaya başladı. Devrim buydu. Artık akıllı telefonlar insanların bir uzvu gibiydi. Kimse elinden düşürmüyordu. Bütün bunlar olurken, bütün bu yeniliklerin ana vatanı olan A B D'nin borcu bir türlü azalmıyor, arttıkça artıyordu. Avrupa Birliği ile mücadelesi, Çin'le olan bilek güreşi bitmiyordu. Ancak borç da her geçen gün yukarı, daha yukarı çıkıyordu. Şimdi yine A B D borçlanma krizi konuşulmaktaydı. Pandemiyle başlayan rüzgar her ülkeyi etkilemişti, doğaldı. Ancak A B D Borçlular Ligi'nin şampiyonuydu. Bundan nasıl çıkacaktı? Çıkabilecek miydi? Açalım ve bakalım. Birkaç gün önce Çin tüm kripto para işlemlerini ve kripto para üretimini yasakladığını açıkladı. Aralarında Çin Merkez Bankası, bankacılık, borsa ve döviz denetleme kurumlarının olduğu on kuruluş, yasa dışı olarak nitelendirdikleri kripto para faaliyetlerinin kökünü kurutmak için işbirliği yapma sözü verdi. Çin daha önce de dijital para birimlerine sıkı kurallar getirmişti. Şimdi ise bu para birimleriyle yapılan tüm işlemleri yasa dışı olarak kabul ediyordu. Ayrıca konulan kuralların uygulanması konusunda daha da sertleşeceğinin sinyalini veriyordu. Çin Merkez Bankası kripto para ticareti yapmanın yasa dışı olduğunu açıklıyordu. Sert cezaların geleceğini de ilan ediyordu. Çin Ulusal Kalkınma ve Reform Konseyi de kripto para üretiminin durdurulması için seferberlik başlatılacağını açıkladı. Oysa iki bin on üçte Bitcoin sanal emtia olarak tanımlanmış ve Bitcoin ticaretine kapı aralanmıştı. Aynı yılın son ayında, yani İpek Yolu'nun ilan edildiği dönemde Çin Merkez Bankası topa girdi ve durun dedi. Doğal olarak sonraki dönemde dijital para birimleri için hesap açma, kayıt yaptırma, ticaret ve nakit paraya çevirme gibi işlemlerin önü kesildi. Bunu yapan firmalar tasfiye edildi. Bu işlemleri yapan yaklaşık iki yüz yirmi firma siliniyordu. Ancak insanlar başka yollar bularak kripto parada kalmaya, işlem yapmaya devam ediyorlardı. Çin en son Alibaba üzerinden de yasak getiriyordu. Oysa Alibaba'nın kurucusu Jack Ma kriptolar için parayı yeniden tanımlayabilir diyordu. Belki de bu fikri nedeniyle sırra kadem basıyordu. Aylar sonra ortaya çıktığında ise emekli olmaktan söz ediyordu. Öte yandan Binance ve M X C gibi Çin odaklı kuruluşlar Çinlilere hizmet vermeye devam ediyordu.
Mesela Gürcistan'a kaçan Çinli milyarderlerin bu yolu kullandığı fısıltılarla konuşuluyordu. Başka ülkelere çıkan servetler içinde. Çin baskı yapsa da kapatsa da para bir şekilde gidiyordu. İşin uzmanları bu önlenemez diyordu. Dünyanın en büyük sanal para borsası Binance'ın C E O'su Changpeng Zhao, Bitcoin'in kurucusu Satoshi Nakamoto değil, Massachusetts Institute of Technology'den Michael Saylor diyordu. Çin'in Bitcoin'e ve kripto paralara savaş açması piyasayı vuruyor, değer kaybı yaşanıyor ancak hikaye devam ediyordu. Yine geçtiğimiz günlerde El Salvador'un Bitcoin'i yasal para birimi olarak kabul etmesi üzerine sorulan soruya Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya Bitcoin'i bir ödeme sistemi olarak tanımaya henüz hazır değil cevabı veriyordu. Telefonlar üzerinden yayılan internet devrimi beş G, altı G pandemiyle bütünleşince dijital ticaret alıp başını gidiyordu. Dünyayı değiştiriyordu. A B D'ye para yatıran her devlet A B D'den alacaklıydı. Doların değeri düşse alacakları eriyecekti. Buna izin vermiyorlardı, veremiyorlardı. Bunların başında Çin gelmekteydi. Doların değerli olması alacakların tahsili için şarttı. Bu da A B D'nin işine gelmiyordu. Oyunun değişmesi kaçınılmazdı. Çin başına gelecekleri gördüğü için mi Covid on dokuzla uğraştığımız bugünlerde kripto paralara amansız bir savaş açıyordu? Suriye'yi, Afganistan'ı, Kırım'ı, Akdeniz'i, pandemiyi, aşıyı, seyahat yasaklamalarını, ölümleri konuşurken dünyanın nasıl değiştiğini gözden mi kaçırıyorduk? Büyük hesaplaşmayı ıskalıyor muyduk? Konu her zaman paradır. Savaş olmayacaksa A B D borçlarının üzerine nasıl yatacaktı? Kripto para en büyük kripto silah mıydı? Bence tartışılması gereken buydu. Buna göre yeni bir yol bulunmalıydı.